Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci video ile karşınızdayım. İkinci videomuzda sizlere de Odaş Elektriğin bilançosunun analizini yapacağım. Şimdi hemen ODAŞ'ın çeyreksel bazı rakamlarına bakalım. Yine Halkbank'ın skorkart sitesini açtım. Şimdi satışlara baktığımız zaman burada üç yüz yirmi bir milyondan bir buçuk milyar T L'ye çıktığını görüyoruz. Gayet güzel. F A V'ye baktığımız zaman doksan dört milyondan sekiz yüz on altı milyona çıktığını görüyoruz. Yine gayet güzel. Net kâra baktığımız zamansa on dokuz milyondan beş yüz yirmi beş milyona çıkmış. Bu anlamda da oldukça başarılı bir bilanço var. Net borca baktığımız zamansa iki nokta bir milyar T L'den bir nokta yedi milyar T L'ye bir gerileme var. Bu anlamda ne yazık ki, e, pardon bu anlamda güzel. E, işletme sermayesine baktığımız zamansa dört yüz bir milyon T L'den iki yüz elli bir milyon T L gerilediğini görüyoruz. E, bu anlamda iyi değil. İşletme sermayesinin, e, artırmasını her zaman için bekleriz şirketlerin. Şimdi öz kaynaklara baktığımız zamansa burada üç nokta dokuz milyar T L'den, e, dört buçuk milyar T L'ye geldiğini görüyoruz. Oldukça güzel. Aktiflere baktığımız zamansa yedi nokta altı milyar T L'den sekiz buçuk milyar T L'ye gelmiş. Şimdi çarpanlarımızdan hisse başı kâra bakalım. Ee, burada çeyreksel bazda baktığımız zaman sıfır nokta sıfır üçten sıfır nokta otuz sekize geldiğini görüyoruz. Burada inanılmaz bir artış var. Oldukça güzel. Ee, ama yıllık bazda baktığımız zamansa hala sermaye üstü karla ulaşamamış şirket. Ee, bu anlamda ne yazık ki olumlu değil. Bu arada şirketimizin ödenmiş sermayesi de bir nokta dört milyar T L. Yani bunu da çok da düşük diyemeyiz. Hatta yüksek bir ödenmiş sermayesi var ama yine de hisse başı karının, e, sermaye üstü olmasını bekleriz. Şimdi gelelim altı aylık durumuna.
Satışlara baktığımız zaman beş yüz doksan sekiz milyondan iki nokta altı milyar T L'ye çıkmış. Brüt karımız yüz kırk bir milyondan bir nokta üç milyar T L'ye çıkmış. Oldukça güzel. Esas faaliyet karımız yüz on bir milyondan bir nokta iki milyar T L'ye çıkmış. Oldukça güzel bir artış var. F A V Ö'ye baktığımız zaman yüz altmış sekiz milyondan bir nokta üç milyar T L'ye çıkmış. Net dönem karı da negatiften pozitife gelmiş. Hepsinde oldukça başarılı bir bilanço var. Şimdi dönem varlıklarımıza bakalım. Dönem varlıklarımızda bir nokta altmış yedi milyar T L'den iki nokta yirmi iki milyar T L'ye çıkmış. Duran varlıklarımız beş nokta dokuz milyar T L'den altı nokta üç milyar T L'ye çıkmış. Bunların hepsi gayet güzel. Finansal borçlarımızın hiç değişmediğini görüyoruz. Ee, tabii ki bu olumlu, ee, ama şu zamanda finansal borç almak kolayken aslında artırmak da bir yandan mantıklı olabilir. Bunu da tabii strate-, şirketin stratejisi farklıdır. Ona ben bir şey diyemem. Şimdi Excel tablomuza bakalım. Çeyreksel büyümeye baktığımız zaman çeyreklik büyümeye net satışlarımızın yüzde üç yüz doksan arttığını görüyoruz. F A V Ö K yüzde yedi yüz altmış yedi artmış. Net kar yüzde iki bin altı yüz on sekiz artmış. Faaliyet karı da yüzde bin yetmiş dört artmış. Hepsi de gayet güzel artmış. Özellikle faaliyet karının yüksek artması, e, benim için ayrıca bir, e, yıldız diyebiliriz. Oldukça başarılı. Şimdi altı aylık büyümeye bakalım. Net satışlarımız yüzde üç yüz kırk iki artmış. F A V Ö K yüzde yedi yüz yirmi artmış. Net kar negatiften pozitife gelmiş. Faaliyet karımız da yüzde bin yüz elli artmış. Hep yani bütün büyümeler hem çeyreklik hem de altı aylık bazda hepsi enflasyonun oldukça üzerinde, yani büyüme anlamında oldukça güzel bir bilanço gelmiş. Şimdi burada, e, Burada net borca bakalım. Net borcumuz yüzde on sekiz azalmış. Aktiflerimiz yüzde on iki artmış. Ama öz kaynaklarımız ikisinden de iyi, yüzde on altı artmış. E, bu anlamda oldukça güzel bir bilanço. Dönem varlıklarımız yüzde otuz iki hatta yüzde otuz üç artarken yaklaşık olarak kısa vadeli yükümlülüklerimizde yaklaşık yüzde yirmi beş artmış. Bu anlamda da yine başarılı cari oranın arttığını söyleyebiliriz. Şimdi duran varlıklarımız yüzde yedi artarken de uzun vadeli yükümlülüklerimiz yüzde on azalmış. Bu anlamda da olumlu diyebiliriz. Şimdi oranlar kısmına gelelim hemen. Şimdi F K'ya baktığımız zaman dokuz sıfır dokuzdan beşe düştüğünü görüyoruz. P D D D'miz bir kırk dörtten bir yirmi dörde düşmüş. F D F V'miz sekiz altmış beşten dört elli altıya düşmüş. Piyasa değeri bölü esas faaliyet karı yedi seksen birden üç doksan ikiye düşmüş. Firma değeri bölü satışlar üç kırk beşten iki on bire düşmüş. Yani burada piyasa değeri içeren bütün çarpanlarımızın oldukça iyi bir şekilde düştüğünü söyleyebiliriz. Şimdi cari orana baktığımız zaman ise çok da bir değişim yok. Yani bir on üçten bir on dokuza artmış. Tabi artması güzel bir şey. birin üzerinde olması da ekstra güzel. Şimdi kaldıraç oranımızda, e, burada da yine çok fazla bir değişim yok ama değişim olumlu. Yani yüzde kırk sekizden yüzde kırk yediye bir düşüş var.
Net borç bölü öz kaynaklar anlamında da sıfır elli dörtten sıfır otuz dokuza düştüğünü görüyoruz. Bu anlamda da olumlu diyebiliriz. Net borç bölü FAVÖK'te iki otuz yediden bir sıfır sekize düşmüş. Yani burada bütün oranların oldukça güzel bir şekilde değiştiğini söyleyebiliriz. Şimdi tarihsel bazı çarpanlarına bakalım. Ee, şimdi ODAŞ'ın iki bin yirmi birin ikinci, e, pardon üçüncü çeyrek bilançosundan itibaren negatif net karlar geldiği için, öncekilerin hepsi negatif olduğu için burada ben son dört F K'yı aldım. Yanlış oldu, evet. Şimdi son dört F K'yı aldım. Ee, bundan dolayı da F K ortalaması bir miktar yanıltabilir ama diğer çarpanlara da bakacağız. Şimdi F K ortalamamız on yedi altmış beş, e, ve F K'mız beş. Yani bu anlamda ucuz kalmış, bayağı bir ucuz kalmış, bunu söyleyebiliriz. P D D D'miz bir yirmi dört. Bu arada F K tam beş miydi ona emin olamadım. Evet, tam olarak beş, sıkıntı yok. Şimdi P D D D'miz bir yirmi beş ortalama, bir yirmi dört şu anki P D D'de burada ederinde olarak gözüküyor şirketimiz. F D FAVÖK olarak da on beş elli dört ortalama, dört elli altı şu anki çarpan, bu anlamda oldukça ucuz duruyor ki F D FAVÖK bence F K'dan daha da önemli bir çarpan ve bu anlamda da oldukça ucuz kalması çok çok önemli. Şimdi F D bölü satışlara baktığımız zamansa iki doksan iki ortalama, iki on bir şu anki çarpan, ee, yani burada da yine ucuz kaldığını görebiliyoruz. Genel olarak bir yorum yapacak olursak burada P D D D dışında bütün çarpanlarda özellikle F D FAVÖK'te çok çok ucuz kalmış. Yani tarihsel çarpanlarına göre bu şirketimiz ucuz kalmış. Şimdi son olarak sektörel bazda duruma bakalım Excel tablolarımız içinde. Şimdi ödenmiş sermayemiz bir nokta dört milyar T L, bu fazla. Piyasa değerimiz ama çok fazla değil, beş buçuk milyar T L. Halka açıklık oranımız ne yazık ki çok yüksek. Yani çok yüksek demek yanlış olur ama yüksek diyebiliriz, yüzde yetmiş üç. Kaldıraç oranımız sektörüne göre oldukça güzel. Net borç bölü öz kaynaklar yine sektörüne göre gayet güzel. Aktif karlılığımız sektör ortalamasının üç katından bile fazla, gayet iyi. Öz sermaye karlılığı da sektör ortalamasının neredeyse iki katı, bu anlamda da başarılı. Şimdi F K'mız dört doksan ve burada sektör ortalamasının üçte birinde gayet güzel. P D D D'miz sektör ortalamasının yarısında neredeyse gayet güzel. F D FAVÖK'te yine sektör ortalamasının neredeyse yarısında oldukça güzel yine. Piyasa değeri bölü satış anlamında da şirket bir miktar pahalı kalmış ama çok da böyle ahım şahım bir pahalılık yok. bir yirmi yedi, bir elli yedi, yani yüzde on, yüzde yirmi civarında bir pahalılık var. Ee, bu anlamda biraz pahalılık var ama genel olarak dediğim gibi çok, e, e, abartı bir pahalılığı yok. Net borç bölü FAVÖK anlamında da yine şirket sektörüne göre gayet iyi kalmış. E, piyasa çarpanları anlamında şirketimiz sektörüne göre gayet başarılı duruyor.
Zaten karlılıkları da iyiydi. Son olarak P E G rasyona baktığımız zamansa sıfır nokta bir olduğunu görüyoruz. Bu da birin oldukça altında. E, bu anlamda da yine oldukça başarılı. Yani genel olarak bilançomuz gayet güzel gelmiş. ODAŞ'ın bilançoları da, e, genel olarak çok iyi olmaz ama son özellikle halka arz sürecinden itibaren ve de kömür hikayesinden oluşan, e, bir bilanço, e, nasıl derler ona, bir bilançoda artık güzelleşmeler başladı. E, bu da tabii ki çarpanları da yansıyor. E, her şey yansıyor. Fiyatlamaları da yansıdı. Şimdi fiyatlama demişken hemen teknik olarak yorumuna da bakalım. Şimdi ODAŞ'a baktığımız zaman teknik olarak aylık bazı grafikte ben şöyle fincan kulp formasyonu çizdim ve bunu da Temmuz ayı itibariyle yukarıya doğru kırdığını görüyoruz. Burada fincan kulp formasyonumuzun hedef fiyatı da e, baktığımız zaman Fibonacci ile birleştirdiğimiz zaman beş kırk iki ile altı nokta doksan iki bölgesine denk geliyor. E, şöyle şu anki fiyatımızın e, dört sıfır beş olduğunu düşünürsek bu hedef fiyatımız yüzde otuz üç ile yüzde yetmiş civarında bir potansiyel barındırıyor. Yani ortalama yüzde ellilik potansiyel hala mevcut ODAŞ elektrikte. Ee, bakalım ilerleyen günlerde buraya gelebilecek mi, hep birlikte göreceğiz. Tabii ki benim, e, teknik analiz iş kısmı işin yatırım tavsiyesi olmayan kısmı. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Siz de mutlaka kendi araştırmanızı yapıp kendi analizinizi yapmalısınız. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Bir videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Herkese de bol kazançlar diliyorum.